Kılınçla bana karşı koyamazsın. Uçan tekme. Bir de kılınç saplama ha. Öldü işte. Tabuku da koyalım. Şuraya mezar taşı da ekleyelim. Aa. Aa. Bırak lan beni. La sıkma. Ah sana bombe. Slow motion düşüş. O ne la? Helikopter mi? Arkadan dönen pervanesini kırayım. O ne la? Nasıl düştü? Neyse. La Mamut'u unuttuk. Mamut iyi misin? La Mamut. Lan Mamut'u nasıl yok ettiniz lan? Atom bombası slow motion. Diğer tarafa da atacağım. Şu patlama bitsin. Diğer tarafa da. Oo.
Üşüme Batu.
Diğer tarafa da yaptığımıza göre artık gidebiliriz derken Mahmut iyi misin? Mahmut. Uçma gücünü nereden verdim ben kafama ya? Ben sana nereden verdim derken kafası dönüyor. Ama çok yanlış bir şekilde. Allah üzerime zıpladı la. Isırdı la. Acıttı lan manyak. Oh. Hadi gidiyoruz normale dönmüşsen. Oğlum yüz beş kilo adamsın. Hatta yüz otuz bir anasını satayım. Uçamadık bir türlü. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Ee, YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.